İlk soruda bizden ne istiyor, ne diyor? Detaylı bir şekilde ne yapalım arkadaşlar? İnceleyelim. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda bize şu vurguyu yapmış. Diyor ki durmakta olan iki kilogram kütleli bir cisimle yatay zemin arasındaki statik sürtünme katsayısı sıfır virgül beştir diyor. Cismin durgun olduğunu ısrarla bana soruda ne yapıyor söylüyor. Buna göre diyor cisme etki eden statik sürtünme kuvveti kaç Newton'dur? Şimdi ben bu soruyu analiz etmeseydim, doğrudan çözüm vermiş olsaydım ne yapardım? Derdim ki arkadaşlar sorunun cevabı sıfır der geçerdim. Fakat bunun nedeni neden sıfır, niye böyle bir şey oldu? Bunu siz de bir detayıyla inceleyelim. Şimdi sürtünme kuvvetinin ortaya çıkması için ne olması lazım? Cismin ya hareket halinde olması lazım ya da harekete zorlanması lazım. Yani baktığımızda bu cisim durgun olduğuna göre hareket halinde değil. Peki harekete zorlanma nasıl olacak? Bulunduğu zeminde yere paralel bir şekilde veya bu şekilde veya şu şekilde bir kuvvete ne yapması lazımdı? Maruz kalması lazımdı ki bu kuvvetlerin yatay bileşenleri cismi ne yapsın? Harekete zorlasın. E burada öyle bir durum yok. Cismin üzerine etki eden net kuvvet sıfır. Peki net kuvvetin sıfır olduğunu nasıl söylüyorum bu şekilde, emin bir şekilde? Geliyorum arkadaşlar şunu diyorum. Bak diyorum bu cismin aşağı doğru bir ağırlık durumu söz konusu. Kendi ağırlığı var değerli arkadaşlar. Aşağı doğru kendi ağırlığının değerine baktığımızda burada yirmi Newton ağırlığı söz konusudur şeklinde ne yaparsın? İfade edersin. Daha sonrasında değerli arkadaşlar şöyle bu cismin zeminin uygulamış olduğu cisme bir tepki kuvveti var. Zeminin cisme uygulamış olduğu nesi var? Bir tepki kuvveti var arkadaşlar. Bakın burada daha önceki videolarımda da altını çizmiştim. Burada yine arkadaşlar ısrarla vurgulayacağım. Nedir vurgulamak istediğim olay? Şu. Benim bu cismim şu kuvvet yirmi Newton'luk bu kuvvet bu benim ağırlığımdır. Bu ağırlığım cismin bulunduğu zemine ne yapar? Etki eder. Bak şimdi bu ağırlık kadar kuvvetle ne yaptı? Etki etti. Bu kuvvetimiz ne oldu? Etki oldu. Etkiyi nerede gösterdim? Yatay zeminde gösterdim. Tepkiyi nerede gösterdim? Cismin üzerinde gösterdim. Çünkü bizim etki tepki kuvvetlerimiz hiçbir zaman değerli arkadaşlar aynı cisim üzerinde ne yapmayız? Göstermeyiz. Dolayısıyla cismin tepkisi var. Şimdi düşeyde bu kuvvetler birbirini dengeledi. Net kuvvet ne oldu? Sıfır oldu. Bak şimdi bu ağırlıkla bu tepki kuvveti birbirini dengeledi. Düşeyde sıfır. E, yatayda herhangi bir kuvvet etki etmiyor. Etmediği için cismin üzerine uygulanan net kuvvet sıfır. Cisim herhangi bir hareket halinde olmadığı için doğrudan sürtünme kuvvetinin sıfır olduğunu ne yapabilirim arkadaşlar? Söyleyebilirim diyorum birinci sorum için.